With the big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Batu çok yalvardı.
Ee, Batu sana attığım diamondlarla şey yaptın mı? Kazma yaptın mı?
Yaptım kanka, yaptım. Ee,
Ee, bugün büyük ihtimalle ne yapacağız? Bir Nether'a gideceğiz. Ee, en son yayında yapmıştık. Ee, buralarda yayında yaptık. Yayına gelmeyenler e, mobilden açsın izlesinler.
gençler zaten ben yeni katıldığım için siz hiçbiriniz bilmiyorsunuz ben izleyenler.
Kankacığım.
Anılcanlar e, yayında mı yaptınız kanka burayı?
Aynen. Yayında yaptık.
E, buraya Nether, heh, Nether portalı yapmışlar çok güzel bir şekilde.
Hatta şuralarda yayında yaptık.
Gideceğiz herhalde bu bölüm değil mi buraya? Gideceğiz mi bu bölüm?
Bu bölüm gideceğiz. Gidelim kanka.
Ha.
Biraz Nether'da glowstone glowstone toplarız hiç olmadı.
Ha. Şimdi ne yapak peki? Şu anda, şu
Altı şu an
Şimdi gidelim
saniyede.
enchantment table yapabiliriz bence.
obsidian bulalım ya. Aynen.
Hayır, aşağı inelim bir obsidian su çekelim ama su lazım bize.
Dur kova yapayım ben üç tane.
Şunları bir alayım.
Kova yap bir tane. Demirler burada en alttaki chest'te.
Kanka dem ha, demir orada mı?
Aha.
Dur kova vardır ya. Neyse tamam.
Şöyle. Aa, otuz bir tane demir geldi elime, dur. Şundan şöyle.
Şu diamondları da yayında topladık gençler.
Peki tamam. Şu demirleri tekrar şuraya. Amına.
Hop iki tane.
Lan, lan.
Ben iki tane kova yaptım abi.
Kanka niye hiç zırhımı yaptınız üstüne? Şöyle hafiften.
Kanka şey yapacağız ya, shop olacak ya, harcamayalım dedik, anladın?
Ha ha ha. O zaman şunları tamam attım. Hadi gel. Gidelim, nereye gidiyorsun? Nereden buranın çıkışı?
Yürü. Buradan aşağı ineceğiz kanka.
Nereye gideceğiz ki buradan?
Lav bulacağız.
Ha aşağıda, tamam hadi gidelim. Kanka dünyada da bulabiliriz. Bende minimap var şu an.
Harbi mi?
Ha <laughs> gel dünyada bulalım gel.
Hadi bulalım o zaman, yürü.
Gel gel yukarı.
<laughs>
Oğlum işte bize boşuna oğlum prenses ama.
Çakal ya bak minimap yüklemiş ya. Ben söylüyorum.
Ya Batu dedi işte bize yalvardı.
<laughs>
İlla gelin bizim takıma. Gel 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 gel.
Ha gel, gel dedik biz de yani.
Hadi bize dedik kıramadık.
Kanka şu an ha, açtım önümü önümü dur. <laughs> Allah önümü göremiyorum ama dur ha.
Koş hadi bakalım.
Şu an minimap açık önümde.
Hileci Batu.
Kanka turuncu bir şey gö...
Bu arada birbirimize vuramıyoruz e, şey
Evet bakın bak, bak.
Aa
takımda olduğumuz için.
Vurdun.
şurada turuncu bir şey gördüm sanki. Yok görmedim, bekle.
Dur lan şu ineği kesek, yemek oğlum.
Nerede lan?
La oğlum burada la.
Ha kestiniz mi? Kanka devam edin dur.
Allah pardon.
Ah su mu burası?
Ne oluyor lan?
Burası neresi lan? Suymuş, tamam devam edin kanka.
Kanka burası su.
Devam edin, şu taraflarda bulacağız. O tarafta spawn point'imiz falan var mı bizim? Sizin yani.
Yattık uyuduk ya oğlum.
Var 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 var.
Ha yattık yattık kanka, yattık uyuduk.
Yürüdük ya.
Bir dönüşüm. Şunları yiyeyim.
Kanka bul da hadi bulalım şeyleri.
Harbiden ya.
Tamam oğlum siz gelin ya, bana bırakın ya.
Aa.
Ben de hoş. Aha buldum gel.
Hadi.
<laughs>
Ah yürü.
Oğlum sen var ya.
Oğlum o küçücük lan, bir tane çıkmaz oradan obsidian.
Lan bir tane bir tane obsidian çıkacak oğlum ondan zaten bir tane çıkacak.
Siz bunu gittiniz mi ki?
Hayır oğlum görüyoruz ya, görmüyor musun?
Kanka siz neyden bahsediyorsunuz ki?
Oğlum sen dağda dağda akan lavı demiyor musun?
Ben kocaman kocaman yo yo dağda değil.
Daha a, önüme geçmezseniz çok güzel olacak.
<laughs> Lan çıkın ama.
Batu bunu demiyor musun?
Kanka orada değil.
Batu gel.
Onu demiyorum.
Hangisini diyor?
Gelin benimle dur. O ne ki?
Lan Batu neredesin?
Bu kim işte?
Kanka sizin gösterdiğiniz hangisi ki?
Ha.
Şu.
Bu değil mi lan? Oğlum karşıyı görmüyor musun?
Ana bu mu? Hayır bu değil, bu değil.
Hangisini gösteriyorsun sen?
Kanka bu dur, bu mu bakayım, oraya bir T P olamam değil mi? T P yok. Dur.
T P yok.
Kanka bu olması lazım o zaman haritadaki, bekle.
O zaman ta tepe çıkacağız, bir lav alacağız. Batu.
Yok yok kanka.
Bu o, aynen aynen bu şey o zaman, tamam.
Allah mavi takım girdi.
Akan şey tamam bu. Kim lan mavi takım?
Anam!
Girdi.
Kanka bu alanlar malanlar yok değil mi herhalde? Vurmak birbirimize falan.
Ya burada vuramazsın kanka hiçbir türlü.
Şu an vuramıyoruz kanka.
Ha tamam kanka. Gelin o tarafa, bu tarafa bakalım.
Aa köy.
Bu ne lan?
Koşun lan.
Bu doğal doğal
Yürü lan yürü.
Allah bunlar giriyor.
köy mü kanka?
Karşı takım giriyor. Karşı takım giriyor.
Kanka doğal
Girsinler abi hiç umurun. Aa sömürmüşler ki oğlum bu köyü.
Sömürmüşler vallahi.
doğal köy lan herhalde burası, vay anasını.
Dur lan şunu kır, şunları kırak. Kitap lan kitap. Gel gel.
Kitabı kır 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 kır.
Kanka ben etrafta geziyorum. Aha lav buldum beyler, gelin. Galiba bu sefer düz lav buldum.
Tamam geliyoruz geliyoruz. Berkay şeyin varsa kırsana.
Ne?
Kanka baltam yok ki maalesef. Kır oğlum elle ne olacak lan?
Ana bunlar mı? Dur.
Ha aynen şey yapacağız ya kanka.
Ha aynen etrafına koyacağız değil mi kanka? Dur.
Aha.
Aha.
Hemen şöyle.
Sugar cane'im de var zaten benim.
Tamam beyler, şunu alın, ben de
Benim sugar cane'im de vardı.
Aynen.
bir tane durmasın.
Şu.
Gelin gelin. Bir tane daha buldum galiba lav.
Hadi.
Gelin bu sefer düz.
O zaman Aa, nerede lan?
Hadi bakalım inşallah.
Şöyle. Kanka ileride ileride ben dur dur yemek yiyeyim.
Nerede lan?
Şu dağın tepesini geçeceğiz öyle gelin.
Allah.
Ne kadar dağlık alan lan buralar.
Berkay'ın lafını ediyorlar yayından sonra açtı açtı dedi. <laughs> Açamadı doğru düzgün sen.
Gelin kanka.
Kim?
Karıncalı karıncalı. Hiç olmazsa bende fazla
Kes lan.
Kanka
olmuyordu biliyor musun?
Bu interneti alayım sana o zaman göreceksin.
inşallah bu düz lavdır ha.
Konuşma ne neyse konuşma bu diyorsun.
Bakalım. Şu an geldik. Bakıyoruz.
Hadi.
Evet kanka düz lav gelin.
Hadi.
Oh, oh.
Oh alacağım bas suyu.
Lan radar gibiyim şerefsizim ha. Bas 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 bas.
Allah. Bas bir daha şuradan.
Çok güzel kanka. Şuradan da bas, şuradan da bas hadi. Haydi oğlum bas alacaksın.
Lan bas şuraya.
Bas alacaksın, bas alacaksın.
Bastık ya kaç kere basacağız oğlum Allah Allah.
Yes.
Kırın hadi kırın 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 kırın.
Kanka tamam mı? Kıralım hadi. Her taraftan başlayın kanka.
Aynen sömürelim birazcık ya.
Ay,
Obsidian ne kadar olursa o kadar iyi.
Hatta şey de yapacağız ya kanka.
Aynen duvara obsidian biz.
Ee, duvara, duvara da obsidyen koyacağız ya.
Ay.
İşimize yarar bu.
Burak kim?
Aa, aynen kanka. Yeah.
Ha, ezik mavi takımdan Burak dedim ben değil mi doğru?
Bakalım. Onlardan hiçbiri minimap kurdu mu lan?
Burak'la gereksiz oyununa.
Aynen.
Onlardan hep hiçbiri kurdu mu beyler minimap falan böyle?
Hayır hayır.
Hiç bilmiyoruz ki kanka.
Anam! La var lan burada. Anca su dök, anca su pırtlat. Ver bana su, ben kova su, kova su at.
Kanka taş koy taş.
Bak. Abi neden taş koyacağım? Lav beleş. Obsidian beleş ha.
On, on, o kadar mı şey, o kadar mı şeysi kanka?
Kanka duvar yapacağız obsidian'dan duvar.
<laughs> Buluruz bir tane.
Obsidian'dan duvar yapacağız. Neden biliyor musun?
Bir tane daha gelir buluruz lav kaynağı, sen merak etme yani ha. Bir neye meye basmama bakar yani ha, haberin olsun.
<laughs>
Allah.
Botu duvardan obsidian duvardan yapmıştım.
Kanka. Allah belanı, o ne lan?
<laughs> Lav var sandım orada ya.
Duvarı obsidian'dan yapmıştım.
Yani kaç tane oldu?
Tamam kanka, kaç tane topladınız? Altıncıyı topluyorum ben.
Dört. Beşinciyi topluyorum şu an.
Aa.
Beşinciyi kır.
beş.
Altıncıyı kır.
Altıncıyı kırıyorum.
Kır.
Kırdım. Altıncı yediye geçtim.
Beşinciyi kırdım ben de.
Tamam yeter mi bu, bu şeye yeter bence.
Evet yedideyim şu an.
Enchantment table yeter ha oğlum.
Kanka diamond'ımız var.
Aa yeter.
İki tane var. Tamam tamam. Her şey, her şey var. Aa, tamam hadi başlayalım. Onu yapma.
Tamam şunu da kırak yeter. Tamam.
Hadi yeter yürü.
Tamam iyi.
Yürüyün eve.
Sonuncuyu da kıralım da yürü.
Yürüyün sömürdüler bizim yeri.
Eve yürüyerek mi gideceğiz lan şimdi?
Ölün lan atlayın lan atlayın oğlum atlayın lan ölün ya. Obala.
Harbi ha.
Bak sen de bak. Bak bak işte bak.
<laughs>
Bak akıl görüyor musun? Akıl akıldan üstündür demişler.
Akıl abi, akıl akıldan üstündür yani.
<laughs> Evet yani bu bir takım işi beyler. Kanka. Şimdi hadi başlayalım.
Şimdi e, nasıl yapıyoruz ki?
Sen mi yapacaksın? Kanka dur dur, bende şey de var. Not Enough Items mod da var. Hemen bakalım. Ee, üste kitabı koy kanka.
Tamam tamam biliyorum biliyorum.
Dört tane yapabildin mi?
Tamam yapıyorum. Ee, hop yaptım kanka.
Yaptın mı? Tamam.
Kanka <laughs> tamam yani güzel olmuş. <laughs>
<laughs> Gel şu aşağı koyak da bunlar çalmasın abi.
Aynen aşağı gidelim.
Tamam kanka. Buraya mı?
Kır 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 kır. üç blok kır kanka ya.
Kanka orayı bayağı açacağız değil mi herhalde bu oda olarak?
Hı hı, aşacağız kanka.
Hı, tamamdır. Kanka şuraya
Enchanter'ız biz ya.
Aslında biz bunu otomatik sistemini yapabiliriz yalnız neyse gerek yok ya.
Enchant. Yok oğlum manyak mısın?
Sanki güneş batmaya başlıyor biraz.
Ne o uğraşmayın onlarla ya. Zaten iki üç bölüm sonra savaşacağız.
Torcumuz var mı?
Aynen.
Torcumuz burada böyle bir şekilde varmış. Aa, Dynamic Lights modunu da kursaydım. Ama shader da var zaten.
Berkay torç.
O
Torçla.
Kanka torç torç dur.
demircik.
Al torç.
Torç mu?
Al.
Torçla.
Şu an ışık olmuyor mu kanka size?
Oluyor.
Hayır oğlum ya neden olacak bize?
Yo olmuyor oğlum mu?
Ha.
Sende var o.
Ha kanka. Ah.
<laughs> Şu an hiç oluyor mu diye.
Ancak koy ortaya, ancak koy ortaya.
Kanka o zaman size bir mod atayım, onunla olur ha valla. Shader'dan olmasa bile oluyor.
Heh. Anam!
Of eşit.
Hadi hemen bir on, on, on basalım.
Böyle lapisimiz var mı?
Lapis, lapise gerek var mı ki?
Ana Smite bir çıktı ya.
Hı.
Çıka çıka.
Kanka lapise gerek yok mu?
Yok yok.
Abi yok, neden bir yedi on?
Ha bir yedi ondayız değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam tamam.
Şu ezik, gelin şu eziklere bakalım bakalım ne yapıyorlarmış.
Tamam. Bakalım şu uzaktan.
Orada bekliyorlar lan bunlar.
Kanka galiba daha şey yapmadılar, videoya falan girmedi mi?
Aynen. Gelin gelin basalım, gelin basalım. üç.
Basabiliyoruz mu lan?
Yürü yürü, çaktırmadan çaktırmadan sağdan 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 sağdan. Çaktırmadan hem şey. Batu çaktırmadan gel, Batu çaktırmadan.
Kanka beni nasıl çakmasınlar? Kocaman adamım, görmüyor musun sapsarı ya?
<laughs> Ben yolun ortasından geçtim kanka.
Dur buraya vurdum, buraya vurdum bir tane. Buraya vurdum bir tane. Beni göremiyor Burak şu an. Burak beni göremiyor. <laughs> Burak kontrol.
<laughs> Dur.
Ezikler. Batu neredesin Batu?
<laughs> Lan yanınızdayım.
<laughs>
Kanka ayaklarını görecek, dur. Aa geliyor.
Geliyor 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 geliyor. Lan geliyor geliyor.
Allah. Panik, ne yapıyorsun?
Dur bizim şeye gidiyor, bizim şeye gidiyor bak.
Aa, bu.
Koş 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 koş.
<laughs> Öldürmeyin öldürmeyin savaş.
Lan kötü vuruyor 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 bak şerefsiz.
<laughs> Vurma Batu.
Tamam tamam. Bak ne diyor? Kalenize saldırırım.
Gel saldır lan. Hadi gel.
Hı, saldır. <laughs> Yürüyün kanka.
Allah dur Batu gel.
Yürüyün kanki.
Yerine aynı şeyle koy.
Tamam.
Heh.
Gelin.
Allah.
Şuraya da bir tane meşalemizi yerleştirelim. Hatta dur şuraya bir. Şöyle. Aa var mı şuna? altmış dörtlük şundan. otuz iki yeter bana. Tamam.
Ah kahramanımızı çağırdı. Ne?
Ne diyor?
Şeyi çağırdı şeyi.
Kimi lan?
Geri <laughs>
Kimi çağırdı lan?
kendi joined yazdı tamam mı? Kahramanımızı çağırıyor.
Ba, ba şerefsiz has joined yazmış. Has joined.
Ya şimdi şey yapalım beyler.
Has joined yazmış. Hay kanka.
Aslında kanka kitaplıkları yapabiliriz ya.
Ne yapacağız?
Dur.
Nether'a gidelim mi? Ne yapacağız?
Kanka şeker aslında enchantment table'ı bitirelim.
Gidelim mi Nether'a?
Enchantment table'ı bitirelim.
Vay zombi kardeş, ne yapıyorsun lan?
Nasıl ya?
Şugar deri, derimiz var mı?
Bende dokuz tane var kanka. Al sen.
Deri at, deri at, deri at.
Deri, deri, deri. Bir tane var.
Dur ben hemen dur Minecraft Stone'dan hemen bakayım kanka enchantment kitap nasıl yapıldığına.
Ben, ben biliyorum biliyorum. Bana ver, ver, bana ver.
Kanka kitap.
Bana ver,
Kitaplık mı?
Allah sana.
Bookshelf mi?
ben biliyorum.
Dur bookshelf hemen bakalım.
Yo.
Beyler e, odunları koyuyorsunuz, yani tahtaları koyuyorsunuz üstte alta.
He. Dur.
Ortaya da kitapları diziyorsunuz.
Kitap nasıl yapılıyor işte? Önemli olan bakayım.
Kanka
üç tane paper diyor.
Aa Ozan geldi.
dur ona da bakalım hemen.
Bak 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 bak.
Kanka kitapta üç kağıt bir tane deri.
Kağıt nasıl yapılıyordu? Böyle miydi? Aynen.
Kanka sugar cane'lerle yapılıyor. Versene yapayım hepsini istiyorsan yapamayız.
Tamam kanka. Dur yaptım kanka yaptım.
Oğlum biz burada boş boş duruyoruz Batu.
Lan şerefsiz git lan.
Kim geldi lan? Ozan Kerkil mi geldi? Saldırın lan Kerkil'e.
Kalemizi kırmış. Gidek
Şerefsiz.
Ş gelin gelin kıralım
gidek gidek kırabiliriz.
Aynen aynen bir parça.
kıralım kıralım. Bizim kalemizi kırdı.
Ver bir parça kırıyorsunuz, bir parça kırıyorsun.
Saldırın Pali Buraka Buraka. Ezik Buraka. Ezik Buraka.
Bir parça kırıyorsunuz, bir parça kır.
Sen kimsin lan Buraka?
Oğlum öleceğim.
Ya Ozan Kerkil geldi Kerkil. <laughs> Kaç kaç kaç.
Bizim şeyimizi kırarsınız ha. Bir tane kırarsanız biz yüz
Dur dur.
Hocam bana diamond kılıç yapalım.
tane kırarız.
Hocam bana diamond kılıç yapalım.
Ozan da kırdı.
Bak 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 nasıl saldırıyorlar, bak bak dur dur. Şimdi bittiniz oğlum siz. Gelin lan buraya.
Hocam diamond kılıç yapalım hocam. Hocam geliyorlar hocam. La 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 la.
Creeper kardeş git. Allah. Gereksiz ya buraya.
Gereksiz gereksiz gereksiz. Gerekli gerekli. Allah seni gerekli. Kırıyor lan.
Ozan'ı öldürdüm beyler.
Aa çakal. Allah kırıyor. Allah K geldi K geldi K K K.
Dur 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 dur.
Emrecan Emrecan Emrecan. Ta ta ta.
Her şeyde pandik öldürüyor ha.
Beyler kalelerine girdi.
Emrecan.
<laughs> Kovalayarak kişi.
<laughs>
Gereksize bak. Ne yapıyorsun lan gereksiz?
Çakal. Gel.
Of abiniz bir kaçtı.
<laughs>
Allah belanı versin senin Buraka gibi. Gel buraya. Gel buraya. Bittin oğlum. Bu kim lan?
Dur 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 dur. Emrecan'ı kesiyorum. Kanka kanka ya. Aa Batu.
Kanka. <laughs> Dur dur kesemez. Oo nasıl makrocu nasıl makrocu nasıl makro.
Makrocu oğlum mu makrocu?
Oo havaya nasıl bakıp zıpladı.
Makrocu şerefsiz.
<laughs> Makro değil Huzi ne oğlum?
Kim makro basıyor?
Emrecan.
Emrecan kim olacak?
<laughs>
Kanka hepsi birden geliyor. Anılcan Anılcan Anılcan. Ta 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 ta.
Anılcan.
Su
Dur dur.
Ezikler.
koydu ya.
Ezikler. Niye?
<laughs> Pandik tek yeter.
Niye?
Aman tanrım. Smite'ım var oğlum benim kılıçta.
Gereksize bak nasıl kovalıyor şerefsize bak.
Kerkil. Kerkil kırıyor. Kerkil taşları kırıyor.
<laughs> Kanka dur. Kerkil gel buraya Kerkil. <laughs> Bekle şuraya hemen meşale koyalım.
Savaş çıktı lan ilk bölümden.
Vallahi kömür savaş çıkardık ha.
Allah Allah kahretsin ha.
Bak su koyuyor, su koyuyor.
La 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 la.
Yasak değil mi?
Kanka o...
Eziklere bak.
Bu ne yapıyor lan?
E, oğlum bana alacağım diamond at bana alacağım içeri. Lan geldi geldi kırıyor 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 kırıyor.
Oğlum o var ya bittiler şu an biliyor musun? Şu an bak bittiler kanka.
Lan kırıyor.
Kaleleri bitti onların dur.
Ah kestim.
Abiniz icaplarına bakıyor.
Geliyorlar lan geliyorlar kırıyorlar abi. Abi şu baksana. Totoşlara bakın totoşlara.
Gidin chestlerini kırın abi.
Kanka dur eşi şeylerini almayayım da.
Gidin chestlerini kırın.
Abi gelin yürü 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 yürü. Chestleri kırmaya. Batu gel Batu gel Batu gel Batu gel Batu gel.
Kanka kırıyorum.
Batu baba bura.
Yataklarını kırın, yataklarını kırın, yataklarını.
Yataklarını kırın yataklarını kırın yataklarını kırın. Batu kır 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 kır. <laughs> Batu kaç Batu kaç Batu kaç.
Kanka yatakları nerede?
<laughs> Yataklar yok herhalde.
Oğlum bunlar uyumuyor mu?
Batu kaç Batu.
<laughs> Dur dur dur.
Panik ne yaptın panik ya?
Bak gereksize bak, gereksize bak. Gelmiş bizim base'de.
Kerkil geliyor Batu kaç Batu kaç.
Kanka. Kerkile bak.
Anılcan bana kılıç yap Anılcan ya.
Dur dur dur. Oo saldırıyor saldırıyor. Buğra abi emir verdi, saldırıyorlar. Yürü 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 yürü.
Dur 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 dur.
Bak Ozan'a bak, şuradan girmeye çalışıyor bak.
Anılcan kılıç yapmam lazım Anılcan acil. Abi kırmış.
Bak bir şey olmaz.
Gereksiz sürekli geliyor.
Lan kırıyor lan.
Kanka gereksiz T P mi oluyor, ne yapıyor?
Nasıl geliyor ki öyle hızlıca?
Abi bir kılıcım olsa var ya onları yıkacağım, kö kö kör edeceğim var ya onları.
Gel lan buraya gereksiz. Tamam kanka güzel.
Bekleyin bekleyin ben chestleri doldurayım itemleri.
Dur.
Koruyun abi, koruyun beni, beni koruyun.
Oğlum bunlar nereden çıkıyor bu yaratıklar ya? Full bizim adada oluyor şerefsizler.
Kanka bana kılıç lazım Allah.
Oğlum gereksiz ne yapıyor ya?
Oh! Ne oluyor lan?
Al server close.
Aa. <laughs> Videodaydık abi, ne yapıyorsunuz?
İşte yes.
Gençler geri geliyoruz.
Korkudan, korkudan, bunların hepsi korkudan.
<laughs>
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Server'ı merfer'ı server'ı kapattılar.
Şimdi Anılcan, e, Berkay ve ben, evet burada reisliğimizi konuşturduğumuz için e, korkudan hani server'ı kapattılar, uğraşamadılar bizim gibi tabii ki
Allah. Aa şu
<laughs>
reislerle.
tipi tipsiz tipsiz.
Bak bak bak, şu şişman var ya, bak şu öküz, bak bak koşamıyor bak.
Aa şurada var bak. Aa şu şişman. <laughs>
Bak bak sabah sporuna çıkmış bak. Nasıl koşuyor bak.
Şu server'ı kapattı bakın, orada bıyıklı olan var ya. Aa şu.
Ha o bıyıklı bak, bıyıklı zaten.
Aa bıyıklı gitti, korkudan server'ı kapattı.
Bıyıklı bak bak bak. Bak orada bir patlıcan var bir de.
Şura geldi saldırdı. İlk saldıran şuydu.
Bak orada orada patlıcan var, hiçbir şeyden haberi yok şu an.
Kaleye saldırdı.
Patlıcan yeni geldi. Hiçbir şeyden haberi yok. Şu an seriyi anlatıyor o bıyıklı ona. Evet.
Patlıcan ne lan?
<laughs>
Patlıcan Turgut abimiz.
Hadi yapalım da şu
Kanka odun
Kanka
şeyleri kankacığım.
lazım. Odun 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 odun. Acil odun topla işte.
Odun yok ki, gidelim toplayalım hadi.
ben size, ben bize şöyle bir
Şuradan hemen iki tane alalım. Ben yaptım kanka kitaplıkları ya.
Benim baltam yok kanka ya.
çıkış yapayım ya.
sekiz tane kitaplık yaptım ben şu an, biliyor musun?
Bak şöyle desek. Heh.
üç dört tane toplayın yeter odun ya.
Tamam böyle olsa. Şu da şöyle olsa tamam aslında güzel. Aynen böyle.
Ender Pearl'ler.
Beyler bize küçük çıkışlar yapıyorum.
Nerede?
Yap kanka yap.
Kanka ne- nerelerden yapıyorsun?
Abi içeriden dışarı kanka, dışarıdan içeri değil ama.
Ha tamam güzel.
Böyle hani şimdilik dursun.
Şimdi kitaplık şöyle.
Ha, şurada da simetri hastalığım var ama.
Kanka kaç tane kitap lazım biliyor musun acaba?
Oğlum dur, bende simetri şeyliği var ama.
Kanka ee,
dokuz tane yeter de.
Kanka ben biliyorum. Ne? Ne ne ne?
dokuz tane yeter mi?
kaç kitaplık?
dokuz tane. dokuz tane kitaplığım var şu an. Yapıyorum ya.
Kanka etrafına dizeceksin işte ya.
Yetmez.
Tamam dur. Ana!
Öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil. <laughs> Nasıl seni?
Dur yaparım
Ya
Gerizekalı.
tekrar.
<laughs> oğlum. Ya.
Bir tane derin var Allah'tan. Bir tane kitaplık yapabileceğim.
Tamam kanka tut.
Çekil, çekil Anılcan.
Ha.
Öyle değil.
Kanki öyle değil. Tamam neyse bunu kırarız, bunu kırarız. Dur dur dur, bunu kırarız, dur.
Ha.
Dur.
Oğlum bunu kırarsın buraya koyarsın lan, ne bağırıyorsun?
Ha tamam tamam öküz müsün?
Ana.
<laughs>
Ezik ezik ya. bir, iki, üç tane lazım.
Dur şuradaki demir demir şeyimi bozdur.
üç tane lazım. üç tane lazım. üç tane daha.
Al üç tane kitap.
Kanka bir de kat çıkmayacağız mı buna? İki kat olmayacak
Yok
Hayır abi gerek
mı bu?
yok kata gerek yok, kata gerek yok.
gerek yok gerek yok.
Hı, öyle mi?
Aynen.
Odun toplayın o zaman ya.
Var mı şeyin, kitaplığın var üç tane.
Kitap mı?
Üç tane kitap var.
Kitap. Ver odun lazım abi, odun lazım.
Al şu üç kitabı.
Odun odun. Odun atın bana.
Odun mu kanka? Hemen gidelim odun yoksa.
Dur ya, bende iki tane var, al.
Al iki tane odun nereye çek ya? Ha öyle iki tane.
Kanka var mı?
Tamam güzel. Dur dur yapıyorum yapıyorum şu an Batu.
Ne yapıyorlar lan onlar?
Yap kanka.
iki iki.
Ben de şuradan bir tane mi?
Abi bir tane odun lazım ya.
Hemen şuradan getirelim.
Bir tane.
Dur kanka bekle bekle bekle. Hemen şuradan şöyle. Hatta şunu alayım.
Ee, yok.
Şeyi bozulmasın şekli.
Tamam sen onu yapana kadar ben de şuraya hemen kitaplık koyayım şuraya.
Hatta şunu alalım.
Abi şu an var onları çok çok onlara çok fena kat fark koyduk ha.
Kanka.
Kanka odun daha alacak, kırar mısın dört beş tane?
Odun.
Kırarsanız aha odun böyle ağaç kırın yani direkt.
Tamam.
Elmaları yiyelim.
Çok iyi olur yani.
Şu çıkıştan bir tane daha yapacağız. Şöyle şöyle tamam. Şuraya bir tane daha koyalım.
<laughs> Ozan nasıl öldü lan?
Şurası tam galiba olacak. Şurası tamam.
Tamam.
Adam buraları kıracağız. Bura biraz şey olmuş.
Aynen.
Hmm.
Anılcan odun kırdın mı?
Al. Üç tane kırdım al.
üç, üç, dört kere üç, on iki tane. on iki tane tamam güzel. Kanka bir, bir yerden fon sesi geliyor lan.
Şimdi benden geliyordur oğlum.
Kimden?
Kanka sabahtan beri şey açık ya.
Premier mi açık?
Shadow yok, Shadow Play Premiere zaten arkada açık ama çalışmıyor.
<clears throat>
Şş, bunlar
Ha, üç tane.
Öyle duruyor.
anlatıyor birbirine.
Ha, aynen aynen.
He, he
Bak o bıyıklı var ya, o bıyıklı.
<laughs>
Oh.
O bıyıklıyla o gereksiz gereksiz var orada, şişma bak. Şişma zaten bir bok bilmiyor. Bak bak patlıcanı anlatıyorlar şu an.
Bu arada Hakan hani gelemedi arkadaşlar.
Son iki tane lazım.
Ha.
Ağaç toplayalım ağaç.
Hakan'ı söylemedik değil mi
<laughs>
Tamam ben hallediyorum, ben hallediyorum, tamam yapmayın.
biz videoda?
Kanka tamam dur.
Neden gelmediğini.
Kanka Hakan.
Ha, söyledik mi videoda?
Ama yok söylemedik ama şimdi söyleyelim ya. Hakan'ın gelmesi sebebini de zaten.
E, Hakan müsait değil ya.
Ha, e, evinde misafirler varmış, o
Hı.
Aynen.
yüzden gelemiyor. Ee, ortak çekemedik.
Aynen öyle.
Batu'yu aldık biz de.
Evet.
Değil mi Batu'cum?
Evet kanka.
Bize bak.
Bundan sonra
Modların prensesini alalım bize.
Modların prensi.
yanınızda işte. Yanınızda dili sürçtü oğlum, dili sürçtü. <laughs>
Kanka şey nerede? Koydunuz mu şeyi?
Ney kanka?
Diğerlerini koydunuz mu odun şeyleri?
Kanka yapıyorum ya, az kaldı bak.
Kanka iki, ta iki tane kalmış.
Aha bak.
Bak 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 beyler.
Ne
Bakın size. Şş, Berkay koş koş koş, sana özel ne yaptım? Koş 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 bak.
yaptın kanka bakayım?
Kanka gel bak, sana özel bak.
<laughs>
Bu ne lan?
Anılcan kanka bu Berkay bu senin ağacın.
Ya oğlum ortalığı ağaçlandırma. İçerilere bir sürü şey yapacağız.
Bak bu da senin. Kanka kıracağız ya onu.
Sen kırarsın oğlum, bana ne? <laughs>
Balta yaptı kırayım ya.
Ee, Nether'a gidek ya.
Batu bir dakika dur, Batu dur bakayım yerinde.
İki dakika bir Nether'a gidek
Tam sürprizim var Batu, bir dakika dur.
<laughs> Oğlum iki dakika.
gelek.
Lan şerefsiz.
<laughs> Sana,
Tamam buldum.
Su var ha şurada.
Lan giremiyorum lan.
sana sürprizim var oğlum.
Heh girdim.
Sana...
<laughs> Deli tutturamıyor.
<laughs> Hadi Nether'a gidelim, level kasalım. Level, Nether'a level kasmaya.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar etrafında dönüyorlar ha.
Hmm, koşun beyler.
Gelin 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 gelin.
Hemen girelim, hemen girelim şöyle iki dakika. Evet şu an.
Hadi Nether'a gidek biz.
Ta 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 ta.
Evet neredeyiz?
Oba, bedrock var lan.
Bu ne lan, nerede? Aa glowstone, dur alayım şunları hemen. Hop. Tamam genelde bunlar
Kanka niye böyle bedrock var?
Deeper.
tepede oluyor kanka. Kanka illaki bir çıkış var.
Aa, tepede mi doğduk biz?
Yok yok illaki bir çıkışı var buranın.
Dur dur.
Kanka böyle doğma şansımız yok lan, böyle doğma şansımız.
Ben kazıyorum ya, kazıyorum. Tamam.
Oğlum yanlış bir yerde doğduk biz bence ya, aşağıda
Ah.
Kanka gel geri dön geri dön geri dön geri dön.
doğduk.
Geri dön, başka yere kurak ama.
<laughs> Bu ne oğlum? Tepe.
<laughs> Kırın kanka şurayı.
Abi.
Ha, yine aynı yerde olacak.
Yukarıda çıkmıyor biliyor musun? Yine aynı yerde olacak Batu.
Kanka. Kanka aynı yer olmayacak.
Hayır dokuz blok. Anam lav geliyor.
Kanka tam daha aşağıya bir yere kuralım.
Bunlar bizi şimdi
Daha farklı yerden çıkacağız yani, anladın mı?
Hayır kanka hiç fark etmez, yine aynı.
farklı yerden çıkmıyor kanka.
Yine aynı Batu.
Be- belirli bir bölgesi var.
Oğlum ya Anılcan'ın şanssızlığına ya.
Kanka yukarıda mı doğduk, aşağıda mı doğduk?
Dur bakayım şuradan bir aşağı doğru aşağı.
Portalı kırıyorum he.
Aşağıda doğduk kanka, aşağıda doğduk.
Hayda.
Vallahi haydi hem de ne haydi.
Ulan bu kadar da noob olunmaz ki ya.
Kanki bak şu an neredeysek aslında yukarı mı çıkacağız aşağı mı?
Güzel.
Yukarı çıkacağız, yukarı, aşağıdayız.
Evet zaten şu an lavın üzerinde gözüküyoruz kanka. Yani bizim üstümüzde lavlar var.
Full lav mı üstümüz?
Galiba. Evet.
Hayda.
Öyle olması lazım. Şu an evet full lav var galiba üstümüzde. <laughs> Kanka
<laughs>
şu an yetkimiz var mı ona göre ben bir şey yapacağım ya.
Şu an yetkimiz yok.
Yani T P M P olamıyor muyuz yani?
Yok.
Anam lav geliyor. Anam anam anam.
Ha aynen olamıyormuşuz, tamam. Aynen yok kanka.
Ananı sik.
Ney?
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle şanssız bir e...
Gençler.
<laughs>
Ha.
Game rule yokmuş. Game rule.
Ha kanka Nether'da yok, Nether'da yok.
Nether'da olmaz kanka.
Lan gitti mi bütün her şeyi?
Gitti lan gitti.
Allah seni kahretsin Berkay.
<laughs> Üstünde ne vardı?
Kanka Nether'da iptal oluyor.
Diamond kazma, diamond elma, kılıç.
Neyse sıkıntı yok, yürü.
Neyse tamam hallederiz ya. Gidelim ya, dönelim pandik.
Bu ezikler ne yapıyor burada?
Ulan ya. Bırak bırak onlar gitsin abi. Hiç elleme.
<laughs>
Nether portalımızı kullanın gençler diyelim.
Dur. Bir dakika. Net here gitmek isteyenler gidebilir.
Portalımızı kullansın. Kanka yavaş yavaş videonun sonuna gerek mi? Ne yapak?
Bunlar ne yapıyor abi?
He?
Ne burada ya? Yürü.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Dur.
Bunlar bizim gibi yapmaya çalışıyorlar var ya kuleyi.
Bak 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 bak, özentilere bak bak.
Eziklere bak ya.
Orada deneme mi yapıyorsun? Ne yapıyorlar lan bunlar?
Eziklere bak.
Bak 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 bak. Bizim kalenin aynısından görüyorum.
Özentiler.
Nedense.
Vurma Batu, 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 vurma Batu.
<laughs> Berkay ne yazdı? Blö blö kuluk blö blö.
<laughs> Ya oğlum hadi biz gidelim ya, şeyimizi bitirelim. Gelin ya.
Hadi gidelim ya, biz gidelim ya.
He.
Bu ezikler hala takılsınlar. Ay ezikler.
Hı, gelin.
Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, başarılı.
Dur şurada ben burada bitireceğim ya.
Bitti mi? <laughs> Bitti mi Berkay?
<laughs>
Bitti kanka. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi Age of Minecraft'ta hani e, reis geldikten sonra e, evet e, karşı takımın şansı olmadığını <laughs> karşı takımın <laughs> evet, yanımda tilkiler var.
Yes, Riz, Riz. Oh, Riz, Riz. <laughs>
Selam söylüyor musunuz arkadaşlar birine?
Hyperfox'a abone olursanız çok seviniriz.
Evet, Hyperfox'a abone olursanız seviniriz. Ee,
Batu'ya da abone olun, Batu'ya da.
Evet.
evet şu an bana da abone olabilirsiniz ama <laughs> özellikle Hyperfox'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Vay. <laughs>
<laughs> e, Pandiye ve Berkay'a.
Yapamıyorlar bir de var ya.
Lan ne ezikler ya.
Neyse görüşürüz, kendinize iyi bakın.